Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yükselme dönemi padişahlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevdiğimiz bir padişah daha.
Evet hocam, 4 dönem dizisi oynayan bir hükümdarımız Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Toplumu o kadar ilgilendirmiş ki hocam.
<laughs> 4 dönemlik dizi yapmışlar.
<laughs> Yani şöyle ben çocuklar arasında şimdi Kanuni çocuklar arasında taht kavgası var. Babam da heyecanla dizi izliyor. Dedim ki bak dedim ikinci Selim tahta geçecek. Babam dedi ki dizinin sonunu niye söylüyorsun?
<laughs>
Sanki ya dedi bu bilinen bir şey. <laughs> Yani film değil bu.
Tarih.
Kanuni Sultan Süleyman dönemi Osmanlı Devleti'nin en güçlü olduğu dönemdir ve bu dönem Avrupalı devletler Muhteşem Yüzyıl olarak adlandırmıştır. Şimdi bu dönemi hocam muhteşem olmasının bazı sebepleri olacak. Mesela Kanuni Sultan Süleyman 46 yıl tahtta kalmıştır. 46 yıl tahtta kalması siyasi bir istikrara sebep olmuştur ve Osmanlı Devleti'nde en uzun süre tahtta kalan kişidir. AYT'ci arkadaşlar da şunu bilsin. Kanuni sonrası en uzun süre tahtta kalan kişi de 4. Mehmet'tir. Bunu da bilsinler. Peki tek varis olmasının faydası ne hocam? Taht kavgası yok. Hazine sonuna kadar dolu. Sermaye sıkıntın yok. Tabi yaparsın batıya doğuya sefer. Peki aynı zamanda yetenek devlet adamları bu döneme denk gelecek. Pargalı İbrahim, Barbaros Hayrettin Paşa, Ebu Suud Efendi, Sokullu Mehmet Paşa gibi kişilerin de bu döneme denk gelmesi bir nevi Kanuni hocam bu dönemde güçlü olması sebebiyet vermiştir. Hocam Kanuni'nin dönemin en büyük rakibi Almanya İmparatoru, Alman hükümdarı Şarlken'dir. Neden? Şimdi hocam Kanuni amacı Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamaktır. Çünkü önümüzde bir yemek varsa ne kadar küçük lokmalara ayırırsak yutmak, çiğnemek, sindirmek o kadar kolaydır. Kanuni de Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak için mesela Fransa ile ittifak kurmuştur. Bunu videonun sonunda değerlendireceğim. Fransa'ya kapitülasyon vermiştir. Kapitülasyon veriliyorsa iki tane amaç vardır. Bir, ticareti canlandırmak. İki, kapitülasyon verdiğin devleti yanında alıp Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamaktır. Ve Kanuni mezhep savaşlarında Protestanları destekleyecek. Çünkü Avrupa'da bakıyor ki yeni mezhepler ortaya çıkıyor. Zayıf olan mezhebi destekliyor ki yeni bir mezhep ortaya çıksın. Avrupa Hristiyan Birliği daha da parçalansın. Peki Şarlken amacı ise hocam Osmanlı'ya karşı Avrupa Hristiyan Birliği'ni sağlamak. Bu yüzden Kanuni en büyük rakibi Alman İmparatoru Şarlken'dir. Peki hükümdarlığı boyunca Kanuni doğuya az sefer yapacak, seferini genellikle batıya yapacak. Neden? Kanuni'den önce hükümdar olan kişi Yavuz'du. Yavuz tüm seferleri doğuya yapmıştı.
Doğru yaptı.
Doğuya yaptığına göre Kanuni'nin doğuda herhangi bir tehlikesi yok. Tüm gücü nereye saldıracak? Batıya. Peki bir de batıda Şarlken var. Tüm Avrupa'yı Osmanlı Devleti'ne karşı birleştirmek istemesi Kanuni'nin batıya sefer vermesine, batı seferlerine önem vermesine neden olmuştur. Peki hocam, Kanuni dönemi isyanlar. Nelerdir bunlar? Anadolu'da çıkan isyanlar. Baba Zünun İsyanı, Kalenderoğlu İsyanı, Mısır'da çıkan isyanlar, Canberdi Gazali, Ahmet Paşa İsyanı. Yalnız şunları iyi bilir hocam. AYT'ci arkadaşlar dikkat edecek. Bu dört isyanın Kanuni zamanında olduğunu bilecek. Bunun hangisinin Anadolu, hangisinin Mısır'da olduğunu bilecek ve Mısır'daki Canberdi Gazali isyanının amacı ise Memlük Devleti'nin tekrardan canlandırmak olduğunu bilecek. Ahmet Paşa da hocam hikayesi anlatayım. Sadrazam olmayı bekliyor. Kendisi saraya davet ediliyor. Zannediyor ki ben sadrazam yapılacağım. Mısır'a vali olarak yollanıyor ve buna içerleniyor ve Kanuni'ye karşı Mısır'da isyan yapıyor.
Ya vali olmuşsun derdin ne yani?
Yani. Peki Kanuni'nin en fazla savaştığı devlet Avusturya'dır ve hocam şunu bilelim. Eğer bize sordu AYT'ci arkadaşlar. Kanuni en fazla kime savaştı? Avusturya. Kanuni son seferini kime yaptı? Avusturya. Kanuni ile alakalı bize bir savaş, bir anlaşma soruyorsa ve bilmiyorsak Avusturya'yı işaretleyelim. Çünkü hep Avusturya savaşacak. Nedeni ise her ikisi de Macaristan'a hakim olmak istiyorlar. Peki Kanuni'nin hocam Kanuni dönemini şöyle anlattım. Önce Doğu seferlerini bir çırpıda anlatacağım. Sonra deniz seferleri, Batı'yı en sona bıraktım. Ana yemeği en sona bırakacağız hocam. Kanuni İran'a 3 tane sefer yapmıştır. Ve yaptığı bu 3 sefer sonucunda Amasya Antlaşması imzalanmıştır. Eğer ki devletler arasında anlaşma imzalanıyorsa yapacağımız yorum şuydu: diplomatik ilişki. Peki bu anlaşmanın önemi nedir? Osmanlı Devleti ile İran arasında yapılan ilk resmi anlaşma Amasya Antlaşması'dır. Kanuni dönemine aittir. Peki Kanuni dönemi deniz seferleri. Hocam denize sefer yapıyorsan senin neyin gelişmiştir? Donanman gelişmiştir. Tabii. Peki yapılan seferlere bakalım. 1. Rodos fethedilmiş. Fatih kuşatılamadı ama Kanuni aldı. Peki Barbaros Hayrettin Paşa kaptanı deryalığa getirdi. Hocam önemli bilgidir. Barbaros Hayrettin Paşa Cezayir bölgesini yöneten Akdeniz'de ünlü bir korsan. Kanuni bunu İstanbul'a çağıracak. Diyecek ki hayırdır sen orada korsanlık yapıyorsun, gel buraya, seni Osmanlı'nın kaptan deryası yapalım. Maaşını verelim, sigortalı bir işin olur. Gel bizim şeyimiz ol, kaptan deryamız ol diyecek ve Barbaros'un Osmanlı kaptan derya olması beraber Cezayir Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır.
Peki şey kendi adı Barbaros Hayrettin mi?
Yok, Hızır Reis'tir adı.
Korsan mesela.
Adı Hızır Reis'tir. Barbaros şeyini Avrupalar takmıştır ona. Peki Preveze Deniz Savaşı. Şimdi Barbaros Hayrettin Paşa'yı şeyden getiriyorsun. Kuzey Afrika'dan getiriyorsun.
Akdeniz.
Donanmayı veriyorsun. Şey gibi düşün. Paris Saint Germain'in teknik şeyi gibisiniz. Başkanı gibisiniz. En iyi teknik direktörü getiriyorsunuz. En iyi futbolcuyu getiriyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'ni almazsan sene sonu gönderilirsin. Şimdi Preveze Deniz Savaşı da Barbaros Hayrettin Paşa komutasıyla Haçlar arasında Andre Doria komutası arasında yapılan savaştır. Savaş hocam Osmanlı Devleti kazanmış ve Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Sevgili arkadaşlar, Türk Gölü ile alakalı şu iki bilgi unutmayacağız. Eğer Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren olay Kırım'ın fethidir.
Fatih Sultan Mehmet dönemidir. Eğer bize Akdeniz'in Türk Gölü haline getiren olay nedir derse o da Preveze Deniz Savaşı'dır. Bunu unutmayalım ve savaşın kazanıldığı, yapıldığı 27 Eylül günü Türk Deniz ve Donanmacılık Günü olarak da kutlanılmaktadır. Peki Trablusgarp fethedilmiştir. Diyeceksiniz ki Yasin Hocam, Trablusgarp Kuzey Afrika'da bulunan bir yer. Bunun denizlerle ne alakası var diyeceksiniz. Hocam biz buraya donanmayla gidiyoruz. Ve Akdeniz'deki hakimiyetimiz artıyor. Ve Cerbe Deniz Savaşı, bu da şudur hocam. Preveze Deniz Savaşı'nın bir tesadüf olmadığının, artık Osmanlı Devleti'nin denizlerde güçlü olduğunun da göstergesi. Aynı şey gibi. Galatasaray'ın 2000 yılında UEFA'yı aldıktan sonra 2001'de Süper Kupayı alması gibi. Hani bir başarıyı tesadüf dersin ama ikincisi tekrarlanırsa bu bir başarıdır. Ve Cerbe Deniz Savaşı'nda Turgut Reis komutasındaki Osmanlı donanması Haçlı donanmasını yenmiştir. Peki Kanuni'sin, tamam 46 yıl tahta kalmışsın, hazinen sonuna kadar dolu ama her şeyde başarılı olacak halin yok. Malta'yı kuşattı, alamadı. Bu daha önce ÖSYM tarafından sorulan bir soruydu. Turgut Reis'in şehit olması üzerine Kanuni'nin kuşatmasını kaldırdığı yer neresidir? Malta'dır. Hocam Kanuni 2 yer alamayacak. 1. Viyana'yı alamayacak, kuşatacak. 2. Malta'yı kuşatacak, alamayacak. Bu iki bilgiyi bilelim. Peki Sakız Adası'nın fethi. Sakız Adası da Kanuni'nin denizlerdeki son fethidir. Bunu bilelim. Peki Hint Deniz Seferleri hocam. Hint Okyanusu'nda Portekiz'e karşı yapılan 4 tane deniz seferi yapılmıştır. Buna Hint Deniz Seferleri denmiştir. Nedeni Portekiz'i Hint Okyanusu'ndan çıkarmak. Niye? Portekiz Hint Okyanusu'nda olduğu için artık Akdeniz önemini kaybetmiş. Akdeniz ticaret yönünden önemini kaybedince Osmanlı vergi gelirleri azalmıştır. Birinci sebep budur. Peki ikinci sebep, Portekiz Hindistan'ı ele geçirince bu bölgede bulunan Hint Müslümanları gidiyor Osmanlı Devleti'nden yardım istiyor. Diyor ki sen halife ünvanını kullanıyorsan İslam'ın liderisin. Zaten en güçlü İslam devleti sensin, gel bize yardım et diyorlar. Coğrafi keşiflerle önemini kaybeden Akdeniz'i tekrardan canlandırmak isteyen Kanuni her şeyde başarılı olmanın vermiş olduğu özgüvenle donanması oluşturacak ve Hint Okyanusu'na yollayacak. Peki hocam sonuçları Osmanlı Devleti beklediği başarıyı elde edemedi. Niye elde edemedi?
Ve gaza geldik.
Gaza geldik.
Gaza gelmeyeceksin o kadar çabuk.
Hocam şöyle olabilir. Mesela nasıl söyleyeyim size? Atların kumda koşanı ayrıdır, çimde koşanı ayrıdır. Çimde çok başarılı olan kumda başarılı olacak diye bir şey yok. Neye alışmışsan onda başarılısın. Savaştığımız devlet hocam bizim, ben buradan sonuçlarına geçeceğim. Onu birazdan geçeceğiz. Osmanlı Devleti Hint Okyanusu 4 sefer yaptı, başarısı oldu. Bunu birazdan anlatacağım. Neden başarısı olduğunu. Osmanlı Devleti Bakalım. Yemen'e, Sudan kıyıları ve Kızıldeniz Osmanlı hakimiyetine geçmiştir. Ve bu sefere katılan kaptan deryalardan biri olan Piri Reis ki bu sefer sonucunda kendisi idam edilecek.
Hı hı.
Buradaki yapmış olduğu seferlerdeki anılarını Kitab-ı Bahriye adlı eserinde ölümsüzleştirecek ve Seyyid Ali Reis de Miratü Memalik adlı eser oluşturacak. Şimdi Osmanlı'nın Hint seferine katılan denizcileri de AYT'ci arkadaşlar bunu bilsin. Bunun eserlerini kültür uygarlık detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ve Piri Reis hocam bu seferler sonucunda emire uymadığı için idam edilecek. Hocam geldik nihayet bu deminden beri bunu bekliyorum.
Hı.
Her şekilde o gelecek diye kendimi hazırlıyorum ama en son geldi. Şimdi Hint Deniz Seferi'ne biz niye başarısız olduk? Hocam savaş okyanuslarda yapıldı ama biz ne ülkesiyiz? İç deniz. Şimdi bizim gemilerimiz hocam okyanus akıntılarına, okyanus dalgalarına, okyanus dalgalarına göre küçük olan gemiler. Ama savaştığımız devlet Portekiz ve savaştığımız ülke okyanus ülkesi ve onlar okyanuslarda savaşmaya alışkın ve donanmaları buna göre.
Hı hı.
Biz ilk defa çıkıyoruz buna. Peki beklenen yardımı Hintlerden alamıyoruz ve sefere gereken önem veremiyoruz. Çünkü donanma yapabilmek için hocam deniz seferi yapabilmek için gemi yapacaksın, maliyetli bir şey. Denizci değilsin, dışarıdan denizci getireceksin. Diyorlar ki böyle yapacağına topla 20 bin tane ordu karadan doğru gidelim diyorlar. Hani kara seferlere önem veriyor Osmanlı Devleti.
Anladım.
Peki Kanuni Sultan Süleyman'ın Batı seferleri. Hocam Belgrad'ın fethiyle 1. Osmanlı Devleti'nin artık Balkan fethi tamamlanmıştır. Ve artık Orta Avrupa'nın kapısı Türklere açılmıştır. Bunu bilelim.
Hı.
Peki Mohaç Meydan Savaşı. Mohaç Meydan Savaşı Osmanlı Devleti hocam tüm Macaristan'ı ele geçirmiştir. Osmanlı Devleti tüm Macaristan'ı ele geçiriyorsa devletin Orta Avrupa egemenliği ne olmuştur? Artmıştır. Çünkü Macaristan Orta Avrupa'da bulunan bir bölgedir. Peki Osmanlı Devleti artık Avusturya'ya komşu olacak ve artık Osmanlı-Avusturya savaşları başlayacaktır. Bunu da bileceğiz. Mohaç Meydan Savaşı dünyanın en kısa süreli meydan savaşıdır. Yaklaşık hocam 2 yıl sürecektir.
En kısa.
Pardon 2 yıl demişim. 2 saat sürecektir.
Ha, 2 yıl.
Özür dilerim. Özür dilerim.
<laughs> 2 yıl ve en kısa.
2 saat. Evet. Siz demeseydiniz atlayıp gidecek.
<laughs>
2 saat süren bir savaştır. Bu savaşta hocam Osmanlı Devleti teknolojik gücünü Avrupa'ya bir nevi göstermiştir. Yani bu kadar net başarı elde etmesinin sebebi teknolojik gücünü kullanmasıdır. Bu soruyu size ayırdım hocam. Osmanlı Devleti Macaristan'ı ele geçiriyor ama Macaristan'ı direkt topraklarına katmıyor. Macaristan'ı kendine bağlı bir krallık haline getiriyor. Şeklini çizeyim direkt anlarsınız. Burası Avusturya.
Burası Macaristan. Burası da Osmanlı. Osmanlı Macaristan'ı kendine bağlı bir krallık haline getiriyor. Direkt topraklarına katmıyor.
Hı hı.
Şimdi komşuyuz.
İşte Avusturya'yla düşmanımız.
Avusturya bizim neyimiz? Düşmana karşı tampon oluşturmak için.
Tampon bölge.
Bunu da unutmayalım.
Bunu zaten az önceki şeyde söylemiştiniz ya, burada peki şunu neden yapmıyor? Yani buraya kadar geleyim.
Evet.
Avusturya zaten güçsüz şu anda.
Yok hocam, Avusturya çok güçlü tabii, çok kuvvetli.
Güçlü mü?
Peki bir bilgi daha vereceğim hocam. Osmanlı yok yok hocam, onlar şeydir.
Ben Avusturya'yı böyle küçük bir ülke olarak görüyorum.
Kara ordusu var, çok kuvvetli. Kanuni ile baş ettiremiyor. Artık dayanamıyor. Tamam diyor. Macaristan 3'e bölelim diyecek.
<laughs>
Hocam şu bilgiyi de verelim. Osmanlı Macaristan ele geçirince Macar halkından, daha doğrusu Macar milletinden olan bir kişiyi Macar kralı olarak atamıştır. Bu da halkın devlete olan bağlılığını arttırmaya çalışmasıdır.
Artık.
Peki 1. Viyana kuşatması hocam. Osmanlı Devleti Macaristan alınca Avusturya sürekli Osmanlı topraklarına saldıracak ve Kanuni Avusturya sorununu kökten çözmek için 1. Viyana kuşatmasını yapacak ve Kanuni bu sefer de başarısız olmuştur. Kanuni'nin başarısız olduğu iki tane olay vardı. Bir, Malta'yı kuşatmasında başarısız olmuştu. İki, Viyana kuşatmasında başarısız olmuştu. Peki neden başarısız oldu? Viyana Avusturya'nın başkenti, güçlü surları var. Kanuni de büyük topları getirmiyor. Ve Avusturya bölgesi Orta Avrupa'da bulunan bir yer, denize kıyısı olmayan bir yer, karasal bir yer. Kışın yaklaşması da kuşatmanın kaldırılmasına sebebiyet oluyor. Ardından hocam 1. Viyana kuşatması sonrası Osmanlı Devleti geri çekiliyor ama Avusturya Almanya'dan sürekli destek alarak Osmanlı'ya saldırınca Osmanlı şunu diyor. Ben Avusturya'yı aradan çıkaracağıma asıl güç olan Almanya'yı aradan çıkarayım diyecek ve Kanuni Almanya sefer yapacak ve Alman seferi sonucunda Kanuni karşısına rakip bulamayacak. Şarlken Kanuni karşısına çıkmayacak. Bu da Osmanlı'nın ne kadar güçlü olduğunu, Şarlken'in Osmanlı'dan ne kadar çekindiğinin göstergesidir. Kanuni bir mektup yazmıştır. Der ki Şarlken'e, taç giydiysen hükümdarlık yaptığını ilan ediyorsun. Hükümdarlık taç giymekle olmaz. Çık meydana savaşalım der. Nice zamandır topraklarında at sürmekteyim. Gel karşıma savaş der ama savaşmazlar.
Yalnız çok şey laf etmiş. <laughs> Yani nice zamandır topraklarında at sürüyorum.
Evet.
İn aşağı, aşağıda görüşelim gibi.
Gel savaşalım.
<laughs>
Yok, çıkmıyor. Peki 1533 İstanbul İbrahim Paşa Antlaşması. Hocam bu anlaşmayı iyi bileceğiz. Osmanlı ile Avusturya arasında Alman seferi sonrasında yapılıyor. Avusturya bakıyor ki Kanuni bu işte ciddi. Avusturya kralı Osmanlı sadrazamına denk kabul ediliyor. Bu şunun göstergesi. Bu kaçıncı adam? Birinci.
Birinci, ikinci.
Bu kaçıncı adam? Birinci adamı ikinci adama denkse Osmanlı Devleti ne elde etmiştir? Siyasi üstünlük kabul etmiştir. Peki. Avusturya Osmanlı'ya her yıl vergi ödeyecekse Osmanlı ekonomik kazancı elde etmiştir. Bu madde, bu madde ve bu madde Osmanlı'nın Avusturya'ya karşı üstünlüğünü kabul ettiğinin göstergesi. Peki.
Avusturya Osmanlı atadığı Macar kralını tanıyacaksa. Bakın Macar kralını kim atıyor? Osmanlı. Macaristan kime bağlanmış?
Osmanlı.
Osmanlı'ya. Peki Osmanlı atadığı Macar kralını kim tanıyor?
Avusturya.
Avusturya Osmanlı Macar hakimiyetini artık kabul etmiştir. Ve Avusturya diyor ki tamam ben bunları anladım diyor. Barış ne kadar olacak? Kanuni diyor ki sen ne zaman savaşmak istersen. Bu da bizim askeri yönden kendimize ne kadar güvendiğimizin göstergesidir. Peki Zigetvar Seferi Kanuni'nin son seferidir. Kanuni bu seferi de Avusturya'ya karşı yapmıştır. Zigetvar Kalesi alınmıştır ve sefer sırasında Kanuni vefat etmiştir ama askerlere Kanuni vefat ettiği söylenmemiştir hocam. Evet, AYT'ci arkadaşlar bu bilgiyi size veriyorum. TYT'ci arkadaşlarım bunu bilmesine gerek yok. Kanuni sonrası hocam padişahlar uzun süre ordu başına sefere çıkmayacaklar ve Kanuni sonrası ordu başında sefere çıkan ilk hükümdarımız 3. Mehmet.
Niye çıkmayacaklar? Artık savaşabilecekleri çok büyük ülkeler yok diye mi?
Yok şöyle hocam şimdi Kanuni'den sonra başa geçen 2. Selim'in biraz rahatına düşkün olduğu, biraz da kardeşleriyle yaşanan taht kavgalarından dolayı biraz psikolojisinin bozulduğu söyleniyor. Ve bir nevi de hadi şöyle hazine dolu, saraydasın, keyfin rahat.
Yani küçük yerler var. Oralara da siz gidin, alın, gelin gibi.
Ya yok büyük yer olsa da gitmiyor. Mesela Kıbrıs fethedilecek, gitmeyecek. Mesela Fas alınacak yine at sırtında hani gitmek istemiyor. Hani tamamen şey olayı bu, nasıl söyleyeyim? Hani kişisel tercihler.
Duygusal meseleler. Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili arkadaşlar, yeni videolarımız gelecek. Takipte kalın.